Niye durduk?
Gel.
Hani Adana'ya gidecektik?
Gideceğiz. Burada biraz işim var. Hem sen de hava alırsın. Acıktın mı? Bak ben birazdan gelirim. Şurada lavabo var, yüzünü yıkamak istersen. Tamam.
Hakkınızda hüküm kestiler. Diyar kaçtı. Onu arıyorlar, seni de. Git buradan hemen.
Nasıl öğrendiler?
Diyar nerede?
Bilmiyorum. Kaç buradan hemen.
Sevdiğin miydi? O kadın.
Eski bir arkadaşım. Daha doğrusu babası iyi bir arkadaşım. Bebeğin babası kim? Bak benden utanmana gerek yok. Sana nasıl yardımcı olabilirim onu söyle. Bebeğin babası biliyor mu? Hamile olduğunu.
Ben de bilmiyordum ki. Canıma kıyınca hastanede öğrendim.
Sence bilmesi gerekmez mi? Öyle tek başına kaçamazsın.
Gidebileceğim bir yer var mı?
Arayamam onu. Biri duyar ya da anlarsa onu da yaşatmazlar.
Ben arayabilirim ama. Arkadaşı olarak. Telefonunu biliyor musun?
Gerçek. Arar mısın?
Söyle numarayı.
Alo?
İyi günler, ben Serdem'i aramıştım ama.
Sen kimsin?
Bir arkadaşıyım. Cep telefonu kapalı da dükkanın numarasından aradım. Müsaitse görüşebilir miyim?
Yok. Burada yok. Adın ne senin? Buyurun.
Oğlun nerede?
Yok burada.
Şehzade haber bu. Serdem'i öğrenmişler.
Oğlun nerede dedim sana.
Bilmiyorum, gitti.
Yalan söyleme lan bana. Nerede oğlun?
Vallahi bilmiyorum ağam. Ekmek insan çarptı ki. Bilmiyorum ağam, yemin ederim.
Gebertirim lan seni. Yemin etme lan. Söyle lan. Söyle.
Vallahi bilmiyorum ağam. Ekmek insan çarpsın ki bilmiyorum ağam. Bilsem söylemem mi?
Boş yere yemin etme lan, gebertirim. Nerede lan? Nerede? Dur! Gebertirim lan seni. Nerede lan oğlun? Nerede? Söyle! Lan!
Serdem! Öldürecekler. Onu da öldürecekler Serdem.
Ya biraz iyi yönünden bak istersen ha. Belli ki o da kaçmış bak.
Elvan uyanmıştır.
Elvan kim?
Amcam kızı. Ben de o çıkardı kilitlendiğim odadan. Bulacaklar. Bulacaklar, yaşatmayacaklar bizi.
Kaç yaşında bu adam? Serdem.
O yedi.
Hay Allah. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Ha? Gidebileceğin bir yer var mı? Ya da yardım edebilecek bir tanıdık?
İstanbul'a gideceğim. Serdem'le hayalimizdi. Beraber tıbbı kazanacaktık. Okul bitince de evlenecektik.
Ne yapacaksın orada? Nasıl yaşayacaksın?
Bir iş bulur çalışırım.
Saçmalama. Daha 18'inde bile değilsin. Üstelik hamilesin. İstanbul başka şehre benzemez ki. Harcar atar adamı.
<laughs> Benim hükmüm kesilmiş ha. Bundan gayrı ne gelir benim başıma?
Tamam bak. İstanbul'da dededen kalma bir evim var. Öylece duruyor orada. Doğum yapana kadar misafirim olursun. Sonrasını düşünürüz.
Allah razı olsun ağam. Ayağına taş değmeye.
Hadi sil gözlerini.